Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi üçün en güncel bilgilerini paylaşmaya devam ediyoruz. Survivor'da bu akşam yani Salı gecesi yirmi üç Mayıs'ta ödül oyunu oynanacak. Helikopter ödülü ve kazanan takım ile ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Ayrıca bu hafta bir eleme olacak ve elenen isim ile ilgili oluşan gelişmeleri ve tahminleri sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi dün akşam dokunulmazlığı alan isim Özgür oldu ve Özgür açıkçası bence beklenenin aksine Nefise'yi potaya gönderdi. Ve bu haftanın son adayı Nefise olmuş oldu. Sizce Nefise potada olmayı hak ediyor mu? Veya Özgür'ün sizce Nefise'yi söylemesi doğru mu oldu? Yeni bölüm fragmanına gelirsek, fragmanda da gördüğünüz gibi ödül, helikopter ödülü ve büyük ihtimalle başka bir yere helikopterle geçecekler. Fragman yayınlandıktan sonra bazı yerlerde kazanan takım mavi takım olarak geçiyor. Aslında çoğu yerde mavi takım olarak geçiyor. Fakat birkaç yerde kırmızı takımın kazandığı da iddia edilmişti. Fragmana baktığımızda ise açıkçası ben mavi takımın kazanma ihtimalinin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Elemeye de geldiğimizde tahminleri sizlere söylemek istersem şu ana kadar anket sonuçları ve tahminler Nefise'nin birinci sırada olacağını, Cansu'nun ikinci ve Aziz'in üçüncü sırada olduğu söyleniyor. Yani elemenin Aziz ve Cansu arasında geçeceği iddia ediliyor. Fakat ben açıkçası elemenin Nefise ve Aziz arasında olacağını düşünüyorum ve bence elenen isim büyük ihtimalle Aziz olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam hangi takım kazanır ve çarşamba gecesi adaya veda eden isim kim olur? Tahminlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Güle güle.